Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Kasım ayına yatay seyirle başlayan altın fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, hem uluslararası piyasalarda hem de yurt içinde altının dinlenme sürecine girdiğini belirterek, üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin güçlü bir destek, dört bin yüz elli doların ise kritik direnç noktası olduğunu söyledi. Uzman isim, Kasım ayında altın fiyatlarının geniş bir bant aralığında hareket edeceğini belirterek yatırımcıları uyardı. Gram altın ne kadar olacak? Şimdi altın almak için uygun zaman mı? Sorularına yanıt verdi. Cuma günü ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kazanan altının gramı, günü yüzde sıfır virgül üç azalışla beş bin dört yüz on bir liradan tamamladı. Yeni güne yükselişle başlayan gram altın, saat sıfır dokuz kırk itibarıyla önceki kapanışın yüzde sıfır virgül dört üstünde beş bin dört yüz otuz üç lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın dokuz bin iki yüz kırk üç liradan, Cumhuriyet altını ise otuz altı bin sekiz yüz yirmi beş liradan satılıyor. Güne yükselişle başlayan altının ons fiyatı yüzde sıfır virgül dört artışla dört bin on altı dolarda seyrediyor. Teknoloji şirketlerinin açıkladığı güçlü bilançolar ve Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki ticari gerginliğin azalmasının varlık fiyatlarını etkilemeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz indirim sürecine ilişkin belirsizliklerin altın fiyatları üzerinde etkili olduğunu belirten analistler, Çin'de perakende altın satışlarında uygulanan vergi teşvikinin kaldırılmasının da fiyatlar üzerindeki etkili olduğunu bildirdi. Analistler, bugün yurt içinde enflasyon, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, haftalık para ve banka istatistikleri, yurt dışında ise dünya genelinde açıklanacak imalat sanayi P M I verilerinin takip edileceğini belirterek, teknik açıdan altının ons fiyatında üç bin yedi yüz elli doların destek, dört bin iki yüz elli doların direnç konumunda olduğunu kaydetti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yeni haftada altın fiyatlarının yatay bir seyir izlediğini belirterek, hem uluslararası piyasalarda hem de yurt içinde dinlenme sürecinin başladığını söyledi. Memiş, yeni haftada altın fiyatlarının hem uluslararası piyasalarda hem yurt içi piyasalarda yatay bir seyirde bir dinlenme sürecinde başladığını gözlemliyoruz. Gram altın şu an itibarıyla kapalı çarşıda, fiziki altın beş bin altı yüz kırk lira. Geçen haftayı da böyle tamamlamıştık. Uluslararası piyasalarda ons altın dört bin dolar seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Şu anda dört bin on altı dolar seviyesinde ifadelerini kullandı. Kasım ayında altın fiyatlarının Ekim ayına kıyasla daha sakin seyredeceğini vurgulayan Memiş, kısa vadede üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin önemli bir destek noktası olduğuna dikkat çekti. Ekim ayına kıyasla Kasım ayında altın fiyatlarının daha sakin bir seyirde geçişini bekliyoruz. Özellikle destek seviyemiz var bizim. üç bin sekiz yüz dolar seviyesiyle alakalı beklentimiz var. Kasım ayında bu tarafı destek seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğiz kısa vadede. Altının orta ve uzun vadede yükseliş trendini koruyacağını belirten Memiş, orta ve uzun vadede yeni yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. üç bin sekiz yüz dolar seviyesi, burada güçlü bir destek seviyesi. Bu seviye kalıcı olacak mı? Oradan tekrar tepki yükselişi gelecek mi? Bu tarafı takip etmeye devam ediyoruz. Yine tepki alımları devam ediyor.
Dalgalı seyir devam ediyor. Yukarıda direnç seviyesi olarak da bu ay dört bin yüz elli dolar seviyesi var. Burayı takip edeceğiz. üç bin sekiz yüz dolar seviyesi destek seviyesi, dört bin yüz elli dolar seviyesi direnç seviyesi. Bu bantlar alanında oyalanan Kasım ayında bir altın piyasası bekliyoruz. Gram altın tarafı da yine ons altını takip etmeye devam edeceğiz, dedi. Altın yatırımcılarına yönelik alım fırsatına da değinen Memiş, Kasım ayının belirli seviyelerde fırsat yaratabileceğini söyledi. Gram altın tarafında beş beş yüz altı sıfır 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 lira aralığını Kasım ayında yine takip ediyor olacağız. Bugünkü gelişmelere baktığımız zaman altın daha sakin bir seyirde Kasım ayını bırakacak diye tahmin ediyoruz. Özellikle o teknik olarak beklediğimiz düşüşler, düzeltmeler daha bitmedi. Yukarıda da alanımız var ama geniş bant alanında dalgalanan bir piyasa beklemeye devam ediyoruz. Yine Kasım ayında o öngördüğümüz, beklediğimiz üç bin sekiz yüz dolar seviyesi bir alım fırsatı verecektir ifadelerini kullandı. C N N Türk yayınında konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınla ilgili değerlendirmelerinde şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatlarındaki sert dalgalanma devam ediyor. İki hafta önce dört bin iki yüz seksen iki dolar seviyesine kadar yükselmişti ve geçen hafta üç bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar sert bir şekilde geriledi. Yaklaşık beş yüz dolar civarında bir satış gördük. Haftayı dört bin dolar seviyesinden tamamlamıştı. Şu anda dört bin yirmi altı dolar seviyesinde. Tepki yükselişinin biraz daha devamını bekliyoruz. Özellikle ons altın tarafında dört bin kırk, dört bin doksan yukarıda dört bin yüz elli dolar direnci var. Buraya kadar alan var. Ancak tekrar ondan sonra bir geriye dönüş bekliyoruz. Buradaki en güçlü destek seviyesi üç bin sekiz yüz dolar seviyesi. üç bin sekiz yüz dolar seviyesini güçlü bir destek seviyesi olarak yine Kasım ayı içerisinde takip etmeye devam edeceğiz. Bugün de yaklaşık yirmi beş dolar civarında bir yükselişle haftaya başladı. Özellikle dört bin kırk, dört bin doksan, dört bin yüz elli dolar seviyeleri artık sürpriz değil. Geniş bant aralığında oyalanan bir altın piyasası bizi bekliyor. Şu anda daha erken. Biraz daha aşağı yönlü trend beklediğimiz için alım için üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin daha uygun bir zemin olduğunu düşünüyoruz. Genelde bu kadar agresif, sağlıksız yükselişler olunca son bir haftadır bozduran daha çok gene ev ihtiyacını gören, araba ihtiyacını gören vatandaşlarımız daha fazla. Çünkü değerinden fazla bir getiri sağlamıştı. Bunu fırsat gören vatandaşlar daha çok bozdurma yönünde tercih kullanıyor. Bence iyi bir hamle yaptılar burada. Tekrar hem gram altın tarafında hem ons altın tarafında Kasım ayı içerisinde o yükseliş trendinin azaldığını, özellikle tekrar bir alım fırsatı sunacağını söyleyebilirim. Gram altın Türk lirası fiyatı şu anda beş bin altı yüz yirmi beş satışta, beş bin altı yüz elli sekizinci.
Burada yaklaşık yirmi lira civarında bir makas aralığı, yani biraz daha daraldı alım-satım makas aralığı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası alımlarını durdurdu. Bu da şu anlama geliyor. İşte piyasalarda on bir bin beş yüz dolara kadar bir işçilik söz konusuydu. Makas aralıkları açılıyordu. İşte resmi kurla serbest piyasa arasındaki makasın biraz daha daralacağını görebiliriz. Bu iyi bir hamle oldu. Çin tarafından tekrar yatırımcılara altın tarafındaki katma değer vergisi muafiyetini iptal etti. İlk alımlarda bu muafiyet devam ediyor. Ama ikinci alımlarda tekrar K D V'li bir süreç başladı. Bu da altın fiyatlarındaki yükselişleri biraz daha sınırlayabilir kısa vadede. Ama dediğim gibi bugünkü ekonomik koşulları göz önünde bulundurmak lazım. Yine jeopolitik gerilimler devam ediyor. Belirsizlikler devam ediyor. Ticaret savaşının kaygıları devam ediyor. Afrika'da yine jeopolitik gerilim tırmanmaya devam ediyor. Ve dolayısıyla da bugünkü koşullarda uzun vadede altın yine güvenli limandır. Yine güvenli liman gömleğini giymiştir ve yatırımcıya yine kazandırmaya devam edecektir. Ancak kısa vadede özellikle bu dokuz haftalık, on haftalık süreçte çok agresif, sağlıksız bir manipülasyon fiyatlaması içerisinde olduğu için o balonu patlattılar ve sert bir şekilde geri geldi. Vatandaşlarımız bu gibi durumlarda temkinli yaklaşması lazım. Panik alımı yapmaması lazım. İki hafta önce uyarıları dikkate almayan yüksekten maliyet yapan birçok vatandaş oldu. altı bin iki yüz seksen, altı bin üç yüz rakamları görüldü. Ve dolayısıyla bu manipülasyon piyasasında yatırımcıların daha sakin olması lazım. Sabreden kazandı. Kasım ayında tekrar bu düşüş beklentimiz devam ediyor, teknik olarak kısa vadede ama. O kısa vadeli düşüş bittikten sonra tekrar yükseliş yönlü beklentimizi konuşabiliriz. Dolar uluslararası piyasalarda biraz daha toparlanma isteğinde mesela haftaya başladı. Euro onun karşısında biraz daha değer kaybetti. Yine altın tarafında talep patlaması çok fazlaydı ama darphane tekrar devreye girdi. Mesela vatandaşlar genelde paketli gram altına yönelmişlerdi. Artık Cumhuriyet altını, yarım altın, çeyrek altın gibi sarrafiye grupları biraz daha piyasalarda rahat bulunabilecekler. Son dönemde ani yükseliş ve düşüşlerle gündemin odağında olan altın, yatırımcıların en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Vatandaşlar, altınlarını bozdurup bozdurmama veya yeni alım yapma konusunda tereddüt yaşıyor. Bu süreçte uzman isimlerden gelen açıklamalar yatırım kararlarını şekillendiriyor. Son açıklama ise Mehmet Ali Yıldırım Türk'ten geldi. Yıldırım Türk piyasadaki dengesizliği ve Merkez Bankası'nın aldığı kararın etkileriyle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Yıldırım Türk, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki bin on yediden bu yana yürüttüğü yerli altın alım programını sonlandırmasının piyasalar açısından olumlu bir adım olduğunu belirtti. Altına getirilen ithalat kotası nedeniyle piyasada arz sıkıntısı yaşanıyordu. Bu da Türkiye ile uluslararası piyasa arasındaki fiyat farkını on iki bin dolara kadar çıkardı. Şu anda fark beş bin beş yüz dolara geriledi ancak hala yüksek dedi. Uzman isim yerli üretim altının doğrudan serbest piyasaya girmesinin fiyat dengesini iyileştireceğini vurgulayarak, Üretilen altının Merkez Bankası yerine piyasaya girmesi fiyat farkını azaltacak, arz talep dengesini iyileştirecek. Makas bin beş yüz dolara kadar gerilerse, iç piyasadaki dalgalanmalar büyük ölçüde sona erer dedi. Yıldırım Türk, mevcut şartlar sürerse yıl sonunda gram altının altı sıfır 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 altı iki yüz elli Türk Lirası bandında dengelenebileceğini açıkladı. Önceki yedi bin Türk Lirası tahmininin, Merkez Bankası kararı sonrası aşağı yönlü revize edilmesinin daha gerçekçi olduğunu belirtti. Küresel piyasalar, ticaret savaşlarının etkisiyle yön ararken, iç piyasada borsa, altın, döviz, mevduat ve enflasyon gibi birçok enstrüman volatiliteyi belirliyor. Borsa İstanbul, bir yılın dip seviyelerinden bankaların öncülüğünde yeniden yükseliş eğilimi göstermeye başladı. Dolar ve euro tarafında ise sınırlı dalgalanmalar gözlemleniyor. Altın, küresel etkilerle rekor seviyelere ulaştıktan sonra düzeltme hareketiyle kararsız bir seyir izliyor. Portföylerde daha az yer alan gümüş ise zirveden sert düşüşler yaşamasına rağmen toparlanma çabası içinde hareket ediyor. Hedef Portföy Fon Yönetimi Direktörü İlkay Öztürk, bankacılık hisselerindeki durgunluğun ana nedeni enflasyon görünümündeki belirsizlik. Piyasa, T C M B'nin faiz indirimlerine beklendiğinden daha yavaş girebileceğini ve bunun bankaların kırlılıklarına gecikmeli yansıyacağını düşünüyor. Bu algı oluşunca, açıklanan güçlü kırlar aynı hızda fiyatlanmıyor. Buna ek olarak dönem sonu, vade sonu pozisyon ayarlamaları ve endeksi genel olarak aşağı çeken yabancı satışları da tabloyu bastırıyor. Sonuçta sorun kırlılıkta değil, kırlılığın iskonto oranı düşmeden ne kadar sürdürülebileceğini görememekte dedi. Öztürk, kısa vadede kurda hızlı ve kalıcı bir sıçrama beklemiyoruz. Bunun üç nedeni var. Birinci, politika faizi hem nominal hem de reel olarak şu an yerli yatırımcıyı T L'de tutabilecek seviyede. İkinci, iç talepte kademeli soğuma var. Yani kur üzerinde içeriden gelen baskı önceki yıllara göre daha zayıf. Üçüncü, T C M B'nin rezerv biriktirme performansı ve dış kaynak girişimlerinin devam etmesi kurda ani atak ihtimalini azaltıyor ifadesini kullandı. Kurun dalgalı seyrini sürdüreceğini belirten Öztürk, dolayısıyla kur hareketi daha çok bant içi ve dalgalı ilerleyecek gibi duruyor. Bir sabah uyandık ve kur yüzde on oldu senaryosu bugün için temel senaryomuz değil dedi. Ons altının fiyatı geçen hafta yüzde bir nokta beş, gram altın yüzde bir nokta dört düştü. Gümüş ise yüzde bir yükseldi. Ons altının gördüğü en yüksek seviye dört bin yüz dokuz, en düşük seviye ise üç bin sekiz yüz seksen altı dolardı. A L B Yatırım Başekonomisti Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, hem altın hem gümüşte alım için uygun bir zaman dilimi olmadığını ifade ederek şunları söyledi. Orta uzun vadeli yatırımcılar için fiyatlardaki belirgin geri çekilme hareketlerinde kademeli alım bir tercih olabilir. Fakat daha fazla düşüşün hala masada olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kısa vadeli yatırımcı buradan para kazanamaz. Ons altının üç bin yedi yüz dolarların altına düşme ihtimali mevcut.
Doların güçlendiğini söyleyen Er Yılmaz, küreselde hem olumlu hem olumsuz etmenlerin olduğunu, piyasadaki sorgulamaların devam ettiğini belirtti. Borsa haftayı on bin dokuz yüz yetmiş bir puandan kapattı. Haftalık bazda sıfır nokta yirmi yedi yükseldi. Er Yılmaz borsaya yönelik şöyle konuştu. Banka bilançolarının iyi gelmesi yükselişte pay sahibi oldu. Borsanın seyrinde bugün açıklanacak enflasyon verisi etkili olacak. Yıllık enflasyondaki düşüş seyri bir önceki ayda bozulmuştu. Bugün açıklanacak veri olumsuz gelirse piyasadaki dezenflasyon algısı sekteye uğrayacak, faiz indirimi beklentisi azalacaktır. Yukarıda on bir bin üç yüz otuz baremi, aşağıda ise on bin yedi yüz noktası kritik.